Arkadaşlar bugün sizle PUBG'ye kaldığımız yerden devam edeceğiz. Arkadaşlar bugün PUBG oynayacağız yani kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ben takip etme beni. Evet. Arkadaşlar dediğiniz gibi PUBG şu an ben arkadaşlar PUBG'yi ben şu an saat 6-7 gibi çekmiyorum. Zamanı o zaman göndereceğim sadece. Hani ben sadece 5 gibi çekiyorum da konuşmayın oğlum ben de dur.
Form up on me.
Şuraya bir yere atlayalım. İşaretleyeyim arkadaşlar. Nereye atlayalım? Şuraya atlayalım. Tam oraya atlayalım. Şuraya ne? Atla. Atla ne? Atladık tamam. Buraya atlayalım. Ana orada okul varmış lan. Dur oraya gideyim bari. Ama orada bayağı bir kişiyle karşılaşacağız arkadaşlar. Arkadaşlar umarım bu videoyu beğenirsiniz. Kanalıma abone olup bildirim açmayı ve bu videoya like atmayı unutmayın. Hadi. Hayır oraya düşme. Oraya git. Okul mu var lan orada? Şurada okul mu var? Lan sen kimsin lan? Aa, bir numaramış. Bir numara. <laughs> Ne düşman sandım. Neyse. Atla atla atla. Saçım da mordur. Koş. Koş. Koş koş koş. Lan işareti kaldır lan. <laughs> Allah Allah. Şunun içindeki hemen silahları alalım. Adamlar yok değil mi? Aşağı bu arada televizyon açık. O yüzden buraya sesler geliyor. Yani üzgünüm, televizyon açık. Tamamdır. Neler var neler var neler. Sanki size dur susturucu ya. Tabanca susturucusu. Tabanca bulursak susturucu alırız. Şu anladım. Şunu almıyorum orakı. Hiçbir şey yokmuş lan burada da. Hı. Hiçbir şey yok bu evde. Çık silah. Aa, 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 aa. Arkadaşlar dikkatli ol, dikkat, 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 dikkat. Dikkatli ol, dikkat, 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 dikkat. Koş, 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 koş. Koş, silah bulamadık, koş. Koş lan koş. <laughs> Oğlum silah bulamadık. O yüzden ki arkadaşım da adamı yumrukla vurmaya çalışıyorum ya. Oğlum şu evden bir silah çıksın. Adamda Kar 98 var galiba. Dur. M16 varmış. Bak arkada ölmüş o adam. Tamam. Arkamdan başka birisi gelmesin de adam ölmüş o.
Ay bayıltılmış daha demin. Şimdi ölmüş. Daha demin bayıltılmış. Galiba o adam. Silah silah. Lan ben motorla ne yapayım ya? Ben tarlayı ne yapayım ya? Ya.
Güvendiğiniz Activex koruması yeni ıslak mendille şimdi her yerde.
Bari bu evden güzel bir şey çıksın. O tamam. Aa, adam ölmemiş. Lan sen ölmedin mi lan? Öl lan. Bak SCR var dedim ben onda. Lan adamda SCR var dedim. Dedim ben arkadaşlar. Adamda S dur bazı şeyler şu adam. Tamamdır. Şunu. Öl lan. Tamam tamam. Gir lan şu eve. Ya yat. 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 Tamamdır. Şunu kır lan. Ay. Adamları nasıl da gebertiyoruz ama. Kullan. Tamamdır. Dur. Bunu da ben birini doldur.
Güvendiğiniz Activex koruması yeni ıslak mendille şimdi her yerde.
Tabanca nerede bizim ha? Tabancamızda susturucu vardı. Lan tabancamızdaki susturucuyu atmışız. Neyse. Kalk. Kalk gidek. Şurada okul vardı. Okulun içinde hep ben hep okula girdiğimde okulda lan yanlışlıkla yattım yine. Oha kastı arkadaşlar oyun. Tamam. Bazen böyle kasmalar oluyor oyunda. Neyse. Burada biri var mı? Yok. Tamam. Dur lan al lan. Bunda mermilerini doldur. Basarmış 9. Buna da dolduralım. Buna susturucu da taktık. Bunun susturucusu da var. Bu da buradaymış. Bir numara geliyorum, bir numara. Bekle. Ne yapıyorum? Bir numara, ben de geldim. Kaldım bir numara. Geliyorum. Bu evin içinde misin lan? Çık hadi çık. Neredesin? Aa, orada biri var. Orada biri var. Arkada arkada. Bir numara gel. Şurada biri var. Şurada arkada bak.
Kim koruyor?
Rahatsız olurmuş. Ama neyse ki bizim Prima'mız var.
Orada bir yerlerde adam vardı bir tane. Neyse. Orada bir yerlerde var adam. Bir numara. Aa, şurada araba var, gel. Etrafa bakıyorum ben. Ne? Akşam ablam bana bir şey diyor. Orada adam vardı. Tamam. Yok. Nerede? Nerede? Adam şurada adam. Bir numara nerede adam? Bir numara gel gel arabaya binek. Aa, adam arkadamış lan. Aa, arkadamış adam. Ben görmedim ki adamı. Ben adamı görmedim. Bir numara gel gel gel. Gel bir numara dur. İn ben.
Aldığınız her şeyi 48 saat içinde Türkiye'nin her yerine getirip
Bir numara sıksana lan. Lan çık sık sık. Gidelim. Ama sen. Ben değilim.
Türkiye'de diş hekimlerinin
Hepsini yemedim o kadar da.
kullandığı bir numaralı marka Oral-B
Bilmiyorum ama sen git, ben burada kendimi korurum. Sadece kullanıyorum. Bir dur.
2 haftada diş eti sorunlarını azaltmaya
Lan bir numaranın yanında adam var. Bir numara geliyorum, bir. Bir numara sana bir şey yapamazlar, dur. Bir numara canın azalacak. Bir. Lan bir numara öleceğim lan. Oğlum bak bir numara dinle beni. Dinle. Bir numara geldim. Geldim bir numara. Nerede nerede adam, nerede adam? Gel gel gel. Gel bir numara gel. Bak öldürdüm adamı, sen ne yapıyorsun bir numara ya? 2 3 dürbün var. Dur. Şöyle. X dürbün taktıklar. Gel bir numara gel.
Aklınızı alacak.
Gel. Gel bir numara. Hadi gel. Gel. Bin. Bin. Tamam. Oraya niye vuruyorum oğlum? Oraya vursana. Hadi gel. Diğerlerinin yanına gidiyorlar. Onları da alalım o zaman. Onlar Görüşürüz. Oğlum çok uzakta lan bunlar. Bunlar ne? Nereye işaretledin? Oğlum güvenli bölgeye şu an gidemeyiz.
Amina, bir tane limon parçalayıp getirsene kızım.
Şu an buradayız. 3 ve 2 numaranın yanına gideceğiz. Bir numara, anladın mı? Onlar bizim takımımız. Takımımızı... Lan gel bak.
Parçalayıp getir kızım bana.
Gel ya.
Ben getireyim Bir kalma.
Ne yapıyorsun ya? Gideceğimiz yer onların yanı. Oraya değil. Oraya sonra gidelim. Zaten araba var. Ama benzin bitmiş. Hızlı hızlı basıyor.
3-4 hafta üst üste eleme yaşadı.
Lan orada alan varmış lan. Neyse biz onları hemen kurtarıp gideriz. Dur. Nereye gidiyor lan bunlar? Dur bir ilk. 3 numarayı alalım.
Sarma görmüyor musun Amina?
3 numara gel gel gel. Lan adam çok hızlı gidiyor. Gel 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 gel. Tamam girdik girdik girdik. Maalesef 3 numara geleceğiz. Aa, oha bu. Oldu. Basmalıyız, bas gaza bas gaza bas.
Amina.
Bas gaza, bu olmasın diye bir.
Amina.
Canım çok azaldı benim. Maalesef 3 numara. Sizi bırakmak zorundaydık. Zorundaydım sizi bırakmak. Kendi canımız tehlikeye gidiyordu ama maalesef takımım. Maalesef takımım. Bak bu olmasın. Bak hep. Arkadaşlar bu. Arkadaş. Oyun bozuldu. Oyunu bozduk. Abi. Oha. Durdu adam, durdu durdu. Çık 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 çık, tamamdır. Onları alamayız şu an. Şu an biz gitmemiz lazım. Hemen bas gitmeliyiz hemen.
Lan dur. Çık çık. Maalesef 3 numara 2 numara. Lan dur bir ya. Ya bir dur ya. Ya. Oyunda kasma yaşandı. Oyun kasıyor. Kasma bir kasma bir kasma. Hızlıca buradan gitmeliyiz. Alana çok yakınız şu an. Ve ben hızlı hızlı ve biz hızlı hızlı bu alanın yanından gitmeliyiz. Şu an alana çok yakınız. Alan bizim bildiğin içimizden geçti. Bir de daha oha! Yaralanmışlar. Neyse. 3 numara kurtarır 2 numarayı. Aa, çarptım. Okula gidelim gel. Okulda bir sürü kişi olabilir çünkü okula bayağı bir kişi gidiyor. Yani normal oyunda okula. Gel gelin bana. Gel.
Güzel.
Gel. Buradan gel. Sargı bezi kullanayım ben.
Bu konağı da açıp sesini çıkar.
Gel gel. Buraya yatalım, sargı bezi kullanalım. Ya ben buradayım. Sargı bezi kullanacağım.
Gülizar Hanım.
Abi inecek. Ben geliyorum, bekle. Bir numara. Geliyorum ben. AVM varsa bana ver. <laughs> Vereyim AVM'yi. Ben çok, çok iyi bir AVM'ciyim. Geliyorum ben.
Niye bunu nasıl söylersin?
Ben de buraya gidiyorum, gel.
Sen merak etme. Ben doğru olanı yaparım.
Buraya gidiyorum ben.
Çünkü gönlüm bu eve
Sen oraya git, ben buraya. Bakalım. Scar. Tamamdır.
Yok ben duramayacağım.
Dur. Çıkış burası.
Ne Azat'tan haber var, ne gönderdiğimiz adamlardan haber çıktı.
Ya burada bir şey yok.
Ben gidiyorum.
Bu arada.
O kadına. Ne yapacaksın gidip o kadına? Bütün bunlar onun yüzünden başımıza gelmedi baba.
Bak. Şu oyunda kasmalar oluyor. Özür dilerim ama yani kasmaları ben yapmıyorum.
Hele abimin yaraları da bunca bedeni kimin
Kasmalar kendi kendiliğine oluyor. Ah, sniper. İşlerim bitti.
Yalan mı konuşuyorum? İşin içinde abim de var. Sen de onu kolluyorsun. Yoksa yarini ve kızı alırlar mı? Vereceğim. Sizden öğrenemezsem doğrusunu gidip o herife karısına soracağım. Bitireceğim bu derdi.
Şimdi doğru ya. Bu sniper alayım bir elime. Çıkayım. Bir numara geliyorum ben. Gel bir numara okuldan gidelim.
Kızım.
3 numara var mı? 3 numaranın bir yanına gidelim. 3 numara ölecek çünkü. 10.
Ya.
Kardeş. Basarım. Bas.
Almıyor.
Şunu ama lazımdı.
Ne?
Lan. Bak şu bok bir yaşlanmasın. Çok iyi olur.
Ne? Ayşe mi?
Olmasın bu boklu. Bazen bok yaşanıyor. Bok yaşanıyor arkadaşlar. O yüzden böyle oluyor yani. Biliyorum işte.
Otur kızım.
Yani ben gelmesin diye.
Boş
Bak burada niye bu yaşanmıyor anlamadım ben ha.
Okudun mu?
Diğer oyunda şu anda da bug yaşanıyor ve hiç bug yaşanmadı. Şimdi bug yaşanıyor, anlamadım.
Nereye baba?
Hı. 5 kişi öldürdüm. Köprü. Lan bu. Ya köprüye pusu kuralım. Köprü bulalım ama köprüyü yok.
Bu ne ya?
Bizim köprü bulmadık.
Öpeyim mi?
Köprü nerededir? Köprü arkada kalmış olmaz. Arkada kalmış köprü. Alanın dışında.
Allah Allah.
Kırmızı alana girmeyelim. Oha!
Öyle
Oha!
Hiç işte.
Yok! Lan dur lan! Akşam bu kaçırıyor, bunu ben yapmıyorum yemin ederim. Bak şurada da bu daha hızlı. Gel gel gel. Dur. Gel.
Ya
Evet. Of.
Telefonunu çaldı.
Tamam. Son anda kurtulduk artık. Kırmızı alana girmiyorum. Onu az kaldı. Az kaldı. Az kaldı. Adamlar az kaldı arkadaşlar. Yani yok başkası olsa bilmiyorum yani. Bak burada da sırayla bir araba var. Hadi sen al bu arabayı.
Sadece köprünün içinde kalmış. Bak şöyle köprü pusu kursaydık orada ya. Adam da var burada. Hemen gidelim, adam var burada. Bak bu kesin adam ya. Alan daralacak bir dakika içinde. O yüzden hemen basmalıyız, hızlı hızlı gitmeliyiz. Hadi hadi, çok hızlı çok hızlı git. Bas gaza. Ha, drop. Vallahi bir drop düşüyor ya. Hemen gidiyorum ben. Drop da hep böyle yerlere düşüyor, anlamadım. Çalışma gerek. Avcı. Lan ben alacaktım oğlum avcı şeyini ya.
Burayı biliyor musun?
Ben hiçbir şey alamadım ki oğlum. Lan her şeyini sen aldın. Ver lan onu. Ver onu bana ver.
Ne tacı mı?
Ver onu bana ver.
Düşünsene Leyla.
Gel pusu kuralım.
12 bin yıldır insanlar
Gel. Gel gel.
ne diyorlar?
Gel pusu kuralım buraya.
Kız
Gel ya gel.
Tabii.
Gel pusu kuracağız diyor. Gel.
Nasıl tutacağız?
Gel. Ya saklanırım. Pusu kurarım buraya. Drop'un yanına gelenleri öldürelim. Gel. Kalk kalk kalk. Kalk kalk kalk.
En sonunda bu
Nerede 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 adam nerede? Nerede adam? Adam nerede? Nereye gitti, orada mı? Bak pusu kurarken arkamızdan geldi işte. Bunları yapabiliyorlar. Ya bu arada kasıyor oyun ya. Anlamadım. Neden kasıyor? Duvarda bir de var mı? Hayır nerede? Nerede? Nerede onu ben de bilmiyorum. Orada mı? Burada nerede hani? Hani nerede lan? Hani nerede? Alamadım, gel ya. Gel gel gel.
Bir numara geliyorum ben. Bir numara geliyorum, dur. Dur, nerede adam? Adam nerede adam? Bin hadi bin. Bin çabuk çabuk. Çabuk bin gidelim. Sen öldürdün adamı, ben değil ki. Tamam sen niye öldürüyorsun adamı? Evet, of. Ya bak alanın yanına yaklaşınca bir şeyler oluyor. Lan gelsene. Lan bırak bırak tamam. Orada adam ölmüş. Tamam adam ölmüş, onu almalısın da. Bırak kuzum. Alan yanımıza geliyor. Sen ondasın ya, bırak gel gel. Bak o da geriye gitti. Kuzunu. Onda neden bu yaşanıyor vallahi ben bilmiyorum. Her şey böyle yaşanıyor ama bilmiyorum neden yaşandığını ben de. Diğer oynayışlarımda da. Oha! Yuh! Oha, buraya nasıl geldim lan? Nasıl geldik biz buraya? Ulan bir numara gel. Bir numara, biz buradan kaçamıyoruz. Gelmeyecektik drop'un yanına. Ay vallahi bende sıkıntı yok. O sıkıntı. Lan oğlum bir numara gel. Gel, alan yaklaştık da biz geriye gidiyoruz. Bir numara anlamıyor musun ya? Gel diyorum sana ya. Adam diyorsun drop'a hala. Drop'a geldik ya. Ne yapıyorsun sen drop'ta kim zaten? Arkadaşlar ben hiçbir şey anlamıyorum. Ben sargı bezi enerji içeceği kullanıyorum. Sargı dedim ben. Sargı bezi de sandım. Bunu sargı bezi sandım ben oraya. O yüzden çok sargı bezi. Köprü yok mu ya başka? <laughs> Orada pusu kurak. Pusumuz orada kurak. Başka bir köprü de yok ki. Olmaz ki başka köprü. O alan küçülmüş. Bir kişi var. Biz güvenli bölgeye girmek amacındayız bizim bu. Neyse. Güvenli bölgenin içinde de bayağı bir kişi olabilir. Bayağı alan da küçülmüş. Ama az kişi kalmış. 7. Yok 8'den daha az. Bir numara neredeler? Nereye? Neden sıktın bir numara? Hiçbir yerde birisi yok diyor. Sen neden sıkıyorsun? Boş boşuna sıkma. Anlamıyorum. Sen her şeyi ben mi sana öğreteceğim? Bir numara. Burada kenarda duralım biz bu kenarda. Adam. Adam. Adam adam adam. Sniper. Lan.
Alacağız haber.
Bak bak bak.
Yenge ne olursun köprüyü çağırma.
Orada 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 orada. Vurdum. Vurdum gel. Gel gel. Gidiyoruz gidiyoruz gel. Gel gidiyoruz oraya. Gel gel gel, baskın var oraya.
Ne oldu lan? Orada ama adam. Gel gel gel. Koşarak gideriz biz de gel. Orada adam var. Gel gel gel. Gel bir numara orada var. Adam.
Kimseye kapı açılmayacak.
Adam var burada eminiz. Eminiz. Lan oğlum bak. Ya bu ben yaşatmıyorum gerçekten. Oyunda yaşanıyor yani. Hiç bu yaşanmazdı. Bilmiyorum neden şimdi yaşanıyor. Bak bir numara. Sen git. Ben adama vurayım. Buradan. Sniper'ımla. Ben buradan onu vururum. Geldik ne? Sen nereye gidiyorsun bu numara?
Burası göbek.
Adam nerededir adam? Buralarda bir yerlerdeydi bak. Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun lan? Ne var? Burada. Aa, arabanın yanında.
Özellikle görmek istedim.
Tamam. Öldü öldü o gel. Öldü o.
Yasa göre.
Vurdum ben onu öldürdüm. Adam şu. Tamam.
Zamanın çok ötesinde yani.
Bir numara gel. Bizim şurada bir öldüreceğimiz adam vardı. Gel onu öldürelim. Gel onu öldürelim. Biz orada öldürdüğümüz bir adam vardı. Gel gel. Gel hadi onu öldürelim. Gel gidelim. Şurada gidiyoruz. Oralarda bir yerlerdeydi. Kesin şu evin içinde saklanıyorlar. Bizim oraya gitmemizi bekliyor. Ama şimdi oradan adam geliyor. Biz oraya gitmeyelim. Biz buralara gidelim. Lan burada 5 kişi nereye saklandı? <laughs> Bak şurada toplanmış. Oo. Oradaki drop'a gitmeyeceğiz. Bir numara yardım bekledim. Yok 5 numara yok yine lan.
Buradan bize göre
Ya da ateş edelim.
Şimdi bizi göreceğim.
Bak şurada adam var. Bizim adamımız orada. Orada bizim adam burada. Bizim adam iki adam. İki adam çatışıyor, çatışıyorlar. Çatışıyorlar bak burada. Bak bak bak. Çatışıyorlar. Bak çatışıyor, çatışıyor. Şu var bunun. Nerede adam, nerede adam, nerede? Orada.
Öldü öldü orada. Oradaki öldü. Tamamdır, oradaki öldü de. Hadi son bir kişi kaldı. Son kişi nerede? Nerede son kişi? Nerede? Nerede son adam? O vuruyor bana. Bana vuruyor son kişi. Son adam. Kamuflajı var kesin ha. Kesin buralarda bir yerlerde. Adam buralarda bir yerlerde. Bak. Ben burada gidiyorum bana vuruyor. Bak vuruyor vuruyor vuruyor. Vallahi. Burada burada burada. Koş koş koş. Lan neredesin? Görmüyorsun ki ne? Nerede lan adam? Nerede lan o adam? Nerede lan? Nerede? Yeah. Kazandık. Çok zordu. Sonunda kazandık. Kazandık. Evet. Wow. Kazandık oğlum. Kazandık lan, kazandık. Kazandık lan. Valla tam bizi geçiyor ya. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay. Daha fazlasını istiyorsanız kanalıma bildirim açmayı ve video like atmayı unutmayın. Bay bay.